Anlat Dinliyorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Murat Yıldırım'ın oynadığı dizi olan Ramo karakterine hayat veren Murat Yıldırım, Sibel karakterini canlandıran Esra Bilgiç ile senaryo gereği aşk yaşıyor. Dizinin fanları Murat Yıldırım'ın eşi İban Elbani'ye Rambel aşkına engel olma, aradan çık deyip hakaret yağdırdı. Bunun üzerine Murat Yıldırım sosyal medyada fanlarına açıklama yaptı. Normalde sosyal medyayı fazla takip etmediğimi siz de bilirsiniz. Ama ben bu dahi rahatsız olacağım boyutlara geldiği için yazıyorum. Rambel adı altında eşime hakaretler yağdıran, bana emir kipleriyle mesajlar atanlar, o hakaret ettiğiniz kadın beş kez bebek kaybetti. Ve bunlardan birinde bu dizi için başrol kadın isme baktığımız sırada Esra'yı önerdi ve kimyamızın uyacağını söyledi. Ben de kanal ve yapıma iletmem sonucunda eşimin haklı olduğunu gördük. Bu bir dizi ve en profesyonel halimizde duruşumuza da devam edeceğiz. Bunları yazdım, belki içinde biraz öğretici şeyler bulursunuz diye. Hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değildir. Bu durumdan ne ben mutluyum ne de Esra ki sizi daha önce uyardı. Umarım sonlanır sağlıcakla, diyerek açıklama yaptı. Murat Yıldırım ve eşi İban Elbani iki bin on altı yılında evlenmiştir. Eşi Faslı bir oyuncudur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Her gün yayınlanan yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve ekranda çıkan videoları tıklayarak onları da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.